Asgari ücret tartışmaları dönüyor. Sizce ne olur?
Çok büyük bir şey beklemiyorum. Bir ekmeğe yapılan zamla asgari ücret arasındaki farkı ölçün yani.
Pazardan geliyorum, yukarıdan geliyorum. Sadece şöyle bir göz ucuyla baktım. Çupra balık 40 lira.
İnsanların artık gelecek diye bir düşüncesi kalmıyor bu ülkede. Bu ülkede gelecek diye bir şey yok. O yüzden gelecek kaygısı da otomatik olarak ortadan kalkıyor.
Bence ekonomi diye bir şey kalmadı. Yani herkes perişan gördüğün gibi mesela örneğin ben 2 gündür uykusuz bir şekilde burada çalışmaya devam ediyorum.
Kiralar almış başını gidiyor. 2+1 dairenin fiyatı 2000 TL'ye çıkmış.
Ekonomi diye bir şey yok. Türkiye'de ekonomi zaten battı. Herkes de çok iyi biliyor. Ekonomi battı.
Ekonomi berbat.
Et alabiliyor musunuz? Et, yağ falan.
Oo, kim kaybetmiş ki biz alalım. <laughs>
Şu şartlarda geçinmek gerçekten çok zor. İşsizlik has safhada. Bir de zaten pandemi gördüğünüz gibi.
Asgari ücret tartışmaları ne kadar olursa olsun sendikaların son anda işçi haklarını ikinci plana atmasıyla şey oluyor, boktan bir hal alıyor.
Düşük fiyatı verirler kendilerine, yüksek miktarda zam yapıyorlar ama halk için o düşünce yok, onlarda taşımıyorlar.
Zaten 8-10 aydır çalışamıyoruz. Yok pandemi, yok kısa dönem. Geçinmek zor gibi bir şey. Ha burada gördüğünüz gibi ya ip takmaya çalışıyoruz. Bunlarla geçim yapmaya çalışıyoruz. Yani.
6 aydır işsizim. Her zaman hükümetin ve büyük hükümet yanlısı sendikaların istediği şeyler oluyor. O yüzden pek bir beklentimiz yok asgari ücretle alakalı.
Hele hele bu yönetimle geçinmek de zor. Yani sürünmek denir, geçinmek denmez zaten.
Devlet artık yani bir şeyler kurtarmaya çabasındaymış gibi ama kurtarmıyor. Daha çok başkalarına yükleniyor. Kendi hatasını işte Ahmet'in hatası Mehmet Ağa. Kendi hatan, çıkış yok. Ekonomi sıfır, bitti. Asgari ücret şöyle söyleyeyim. İktidar ne isterse onu yapıyor. Yine halk aç. Yine sefalet. İşte mutsuz insanlar, mutsuzluktan, açlıktan işte herkes birbirine kavga ediyor. Gürültü patırtı.
4'ün civarında olmalıdır ancak.
Yükseltirlerse giderlerimiz yükseltilen fiyata göre oluyor. Yani ne kadar zam yaptıkları önemli değil asgari ücrete.
Son zamanlarda dikkat ederseniz yok şu bakkal soyuldu, şu market soyuldu, şunun evine girdiler. Hırsızlık has safhada, geçimsizlik, parasızlık. İnsanlar artık yani berbat durumdalar.
Faturalarımı ödeyeceksin, kiralarımı yatıracaksın, mutfağı mı tamamlayacaksın, o belli değil zaten.
Bekar bir insanın bile 3850 lira olması lazım ki bekar insan geçinsin. Ki bu insan evliyse inanın en az 4485 lira olacak ki
En kötü 5000 olması gerekiyor asgari ücretin. Açlık sınırı 5000 olması gerekiyor. Bu da çok uçuk oluyor bu ülkenin durumuna göre.
paranız olduğu zaman ne yapacaksınız? Gideceksiniz marketten peynir alacaksınız. Marketçi kazanacak, o peyniri üreten kazanacak. Ekmek alacaksınız, ekmekçi kazanacak, un üreten kazanacak, fırıncı kazanacak. Bu yönetenler hiçbir şeyin farkında değil. Kötüledikleri Ecevit zamanında yazar kasa atıyorlardı ya, o zaman bile elime cebime attığım zaman para çıkıyordu. O zaman bile her ay en azından bir sefer tiyatroya gidiyordum. Hiç gitmediğim zaman bir sefer tiyatroya, bir sefer sinemaya gidiyordum. 45 yıl içinde en berbat yönetim şu anda. 4 yıl üniversite bitirmiş insanlar işsiz. 2 üniversite bitirmiş insanlar yurt dışına gitme çabasında Türkiye'de, çünkü iş yok. Duyuyorsunuz, kahroluyorsunuz. Adam ortaokul mezunu gitmiş bankada yöneticilik yapmış. Onun adına bakıyorsun koskoca spor salonu yapmışlar. Yani bu mantıklı mı? Bunda mantık nerede? Hangi görüşten hangi ırktan olursanız olun bunları gördüğü zaman insan kahroluyor. Kemal Sunal'ın bir filmi vardı ya, köyü satıyorlar, onun yanında halkı da satıyorlar. Hadi ülkemizi sattılar, bari hiç olmasa bizi satmasınlar.